Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kakaolu, içi yumuşacık, bol çikolatalı harika bir cupcake tarifim var. Şöyle içinde göstereyim sizlere. Yumuşacık, muhteşem oldu gerçekten. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Haydi yapımına başlayalım. İlk olarak çırpma kabımıza üç adet yumurta ve bir buçuk su bardağı şekeri ekleyip köpük köpük olana dek çırpalım. Daha sonra içerisine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra bir miktar tekrar çırpalım. Ve son olarak içerisine iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ve bir küçük paket kakao ekledikten sonra tekrar çırpalım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Daha sonra görmüş olduğunuz kağıt olan muffin kaplarına doldurdum. Ve üzerlerine biraz damla çikolata ve biraz da renkli şeker kullanarak süsledim. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Haydi şimdi fırına. Yaklaşık olarak yüz yetmiş derecede yirmi yirmi beş dakika arasında pişti. Yine fırınıza göre mutlaka değişiklik gösterecektir. Harika oldular gerçekten. Diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.